Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde arkadaşlar savunma güvenliğine giriş yapacağız. Önceki derslerimizde saldırı güvenlikleri nedir bahsetmiştik. Temellere falan giriş yapmıştık. Yani Linux temellerini falan işliyorduk. Ondan sonra ağ temellerini, web temellerini falan işledik. Bu dersimizde dedim ki ben bir tane bir savunma güvenliği nedir ondan bahsedeyim. Onlara öğrenelim. Bu arada arkadaşlar Kali Linux'un 3. temel eğitimini çekeceğim. Bu dersten sonra olacak o. Haberiniz olsun. Derse geçmeden önce de kısa bir açıklama yapayım. Kim olduğumdan bahsedeyim ben. Arkadaşlar ben YouTube'da siber güvenlik eğitimi veriyorum ve bu eğitimi hiçbir para talep etmeden anlatmaktayım. En temelden anlatıyorum, en ileri seviyeye sizi götüreceğim. Güzelce açıklamalar yapıyorum. Her temeli anlatıyorum. Önceki derslerimde web temellerinden bahsetmiştim, ağ temellerinden bahsettim. Linux temellerini işliyoruz şu an bir yandan. Sonrasında da işte Windows temellerini anlatacağım. Daha ileriki süreçlerde de biz de makineler hacklemeye falan başlayacağız arkadaşlar. Hadi eğitime başlayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bu odada savunma güvenliğinden bahsedeceğiz. Önceki derslerden biliyoruz ki penetrasyon testi uzmanları ve kırmızı takımlar sistemimize saldırıp bizi ve sistemimizi test etmeyi amaçlıyordu. Savunma güvenliği ise saldırının tam tersi arkadaşlar. Saldırıların meydana gelmesini önlemeye çalışır ve eğer bir şekilde saldırılar gerçekleşiyorsa bunları tespit edip uygun şekilde yanıt vermeyi amaçlar. Saldıran tarafta bildiğiniz gibi kırmızı takım bulunuyordu. Şimdi savunan tarafta da mavi takım bulunuyor. Bazı savunma güvenliği görevlerinden gelen bahsedelim. Şimdi kullanıcılar siber güvenlik konusunda bilinçlendirilmeleri gerekir yani. Bir mail geldi diyelim kardeşim, yani bu maile tıklama tanımadığın insansa bir şeyi açma yani deyip bunları kendisinin bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sonra varlıkları belgeleyip yönetmemiz gerekiyor. Hangi sistem türlerini doğru şekilde yönetip korumayı iyi bilmeliyiz. Kullandığınız sistemleri güncel tutmanız gerekmekte. Yani mesela diyor ya iPhone'a sürekli güncelleme geliyor. Ya bu güncellemelerden bazıları arkadaşlar sistem güvenliğini sağlamak için. Diyelim ki siz biliyorsunuz Windows 7 falan kullanıyorsunuz, Windows XP kullanıyorsunuz. O sistemin hani yıllardır açıkları bulunup keşfedilmiş. Hani forumlarda paylaşılmış, kitaplarda var yani. O yüzden sistemlerinizi güncel tutmanız lazım. Önemli bir verileriniz varsa veya bir şirket yönetiyorsanız, yönettiğiniz şirkette sizin sistemleriniz ne bileyim Windows 7'dir, Windows XP'dir falan kullanıyorsanız arkadaşlar size saldırılar olup çok kolay bir şekilde sistemleriniz çökebilir, verileriniz çalınabilir arkadaşlar. O yüzden güncel işletim sistemlerini kullanmanız gerekmektedir. Tamam. Ya bu sadece bilgisayar sistemleri için geçerli değil, telefonlarınız için de keza aynı şekilde ya da diğer işte elektronik teknolojik aletleriniz için. O yüzden güncel döneme ayak uydurmanız gerekiyor.
Ve sistemlerinize kapsamlı güvenlik duvarları kurmanız gerekmekte arkadaşlar. Ya illaki birçoğumuz hacklenebiliyor. Yani biz de hacklenebiliyoruz. Siz de hacklenebiliyorsunuz. Bu riski en aza indirebilmemiz için güvenlik duvarları koymamız arkadaşlar gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım keza. Tamam. Son olarak da ağınızın sürekli kaydı tutulmalıdır. Eğer bu işlem yapılmazsa ağa kimler girdi, hangi zararlı yazılımlar sokuldu anlayamayız. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekmekte. Tabii savunma güvenliği çok daha kapsamlı alan. Yani biz sadece burada birkaçından bahsettik. Burada şimdi SOC'lardan, Security Operations Center'dan falan bahsediyoruz. İşte Threat Intelligence. Bunları da şimdi ikinci kısımda anlatacağım arkadaşlar. Sorumuzu çözelim öncelikle. Diyor ki savunma güvenliğine hangi takım odaklanır arkadaşlar? Hangi takım odaklanıyordu? Mavi takım odaklanıyordu. Blue Team demekteyiz. Tamam, gelelim ikinci kısma. Şimdi arkadaşlar burada da savunma güvenliği alanları var. İşte birkaç malware analysis falanlar var. İşte ondan sonra incident response, digital forensics, tamam mı? Ya da threat intelligence, bunları işleyeceğiz. İlk olarak tabii ki güvenlik operasyon merkezinden yani SOC dediğimiz kavramdan bahsedelim. İngilizce açılımında Security Operation Center. Şimdi arkadaşlar bunlar şu işe yarıyorlar. Kötü niyetli siber güvenlik olaylarını tespit etmek için ağı ve sistemleri izleyen bir siber güvenlik uzmanları ekibidir bunlar. Tamam mı? Bu işle uğraşırlar. Şimdi aşağı kısımda SOC için ilgi duyulan kısımlar varmış. Bunlara bakalım burada. Güvenlik açıkları var. Burada gördüğünüz gibi onu açıklayayım size. Bir sistem güvenliği açığı yani zayıflığı keşfedildiğinde uygun bir güncelleme veya yama yükleyerek bunu düzeltmek esastır. Bir düzeltme mevcut olmadığında bir saldırganın bunu istismar etmesini engellemek için gerekli önlemler alınmalıdır. Güvenlik açıklarını gidermek için bir SOC yani SOC dediğim SOC için hayati önem taşısa da mutlaka onlara atanmamıştır arkadaşlar bu görevler. Politika ihlalleri var. Bu ne? Bu da arkadaşlar diyelim sen bir şirkette çalışıyorsun ve bu verilerin gizli tutulması gerekiyor. Sen gidip onları toplulukta paylaşırsan buna biz politika ihlalleri diyoruz. Bazen hani yeni filmler falan çıkacağı zaman da adamlar filmin ön gösterimi hakkında bilgiler veriyorlar. Bunlar da sayılabilir yani böyle gündelik hayatımızda yaşadığımız durumlardan. Yetkisiz etkinlik dediğimiz kavram var. Bu da bir kullanıcının oturum açma adı ve parolasının çalındığı ve saldırganın bunlara ağa giriş yapmak için kullandığı durumu düşünün. Bir güvenlik operasyon merkezinin böyle bir olayı tespit etmesi ve daha fazla hasar meydana gelmeden önce mümkün olan en kısa sürede engellemesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer siz de Security Operation Center'da yani bu işlerle uğraşırsanız, ileride çalışırsanız sizin de tabii bu tarz görevleriniz olacak. Ağ ihlallerimiz var. Network Intrusions dediğimiz.
Bu da güvenliğiniz ne kadar iyi olursa olsun her zaman bir ihlal olasılığı vardır. Bir kullanıcı kötü amaçlı bir bağlantıya tıkladığında veya bir saldırgan genel bir sunucuyu istismar ettiğinde bir ihlal meydana gelebilir. Her iki durumda da bir ihlal meydana geldiğinde daha fazla hasarı önlemek için bunu mümkün olan en kısa sürede tespit etmeliyiz. Yani mesela siz toplu bir şirkette çalışıyorsunuz, tamam mı? Bu işlerden anlamayan da bir çalışan var. Ne bileyim nerede çalışsın? Halk ve ilişkilerde çalışsın. Bir mesaj geldi diyelim. Mesajın, e-mailin içerisinde de bir yazılım, zararlı yazılım yüklenmiş. O bunu tıklayıp açıp indirdiğinde arkadaşlar ne olacak? Sisteme giriş yapabilecek hackerlar. O yüzden her gördüğünüz dediğim gibi e-maili tıklayıp açmayın. Bir şeyler indirmeyin güvenmediğiniz yerlere veya linklere tıklamayın keza. Tamam, bunlar önemli şeyler. Gelelim tehdit istihbaratı dediğimiz kavram şu. Diyelim siz bir petrol şirketinin sahibisiniz. Patronsunuz yani ve bazı hackerlar sizin cihazlarınıza saldırı yapıp üretiminizi yavaşlatmak, hatta durdurmak isteyeceklerdir. Sizin bunu önceden tahmin edip engellemek için önlemler almanız gerekmektedir. Buna biz tehdit istihbaratı diyebiliriz. Yani risk yönetimi de keza mesela denilebilir buna. Yani nereden saldırırlarsa nasıl zararı edebiliriz, nereyi korumamız daha mantıklı, nereye masraf harcamamız daha mantıklı gibi işlemler çoğu şirketlerde arkadaşlar gerçekleşiyor bu olaylar yani. Gündelik hayatımızda yaşıyoruz bunları. Eğer şirketiniz varsa tabii ki. Ha, bu çok güzel bir hikayeden bahsedeyim size. Stuxnet diye bir solucan yazılımı var arkadaşlar. Bu İran'ın nükleer santrallerine yollanıyor, tamam mı? Adamlar İran'ın nükleer santraline hacklemişler. Ne olmuş? Nasıl bir saldırı şekli bu? Abi adamın gidip enerjisinin verimliliğini düşürecek bir program yüklemişler. Tam mı zararlı yazılım? Enjekte etmişler sistemlerini ve her geçen yılda bu santralin enerji verimliliği düşürmüş, tamam mı? Yavaş yavaş azalmış. Ya mühendisler de diyorlar sorun ne? Niye, neyi yanlış yapıyoruz? Mesela geçen yıl 10 milyon enerji elde ettiysek hani bu yıl niye 8 milyon elde ediyoruz? Hata nerede diye böyle durumlar yaşamışlar. Çok yıllar sonra fark etmişler arkadaşlar bunu. Ya olayın tam detayını ben de bilmiyorum. Biraz yanlış veya doğru açıklamış olabilirim. Siz daha iyi biliyorsanız hani yazabilirsiniz. Ama ben böyle duydum yani. Belki ileride bunun videosunu çekerim nasıl yaptıklarıyla ilgili. Eğitimini alırsınız. Gelelim dijital adli tıp kısmına. Burada gördüğünüz bu da arkadaşlar bu alanda herhangi bir saldırı olduğunda dijital adli tıp çalışanları tarafından saldırı yapılan cihazları kontrolü ve taramaları yapılır.
Nasıl açıklayayım? Mesela silinen dosyaları ortaya çıkarmaya çalışır. Diyelim ki bir hacker yani çıkarmaya çalışır. Diyelim ki bir hacker sisteme saldırmış ve bu saldırı işlemlerini gidip diske kaydetmeyip bellekte çalıştırmış. Dijital adli tıpçı gelip o belleği açıyor arkadaşlar ve içeriğini analiz ediyor. Ve saldırı hakkında çok kapsamlı bilgiler ediniyor. Diyor ki ha bu buraya şu şekilde saldırmış. Bilgileri tutuluyor yani. Son olarak olay müdahalesi var. Başka bir şey var mı? Bakayım. Bir de malware analizi var. Tamam, burada olay müdahalesinden bahsedelim arkadaşlar. Incident response dediğimiz olay müdahalesi dediğimiz kavram bir saldırı olduğunda yapılması gereken işlemlerdir. Bu arkadaşlar şöyle benzetilebilir yani. Bir saldırı olmadan önceki hazırlıklar, saldırı sırasında yapılacaklar, saldırıdan sonra yapılacaklar. Ya mesela ilk böyle bu işlere eğer yıllar önce görmüşseniz Kurtlar Vadisi'nde ne vardı? Adamlar işte hackerlar saldırıyor. Gidip tüm elektriği mi sökün diyordu işte. Tüm elektrikleri sökün, internetleri kapatın falan diyordu.
Siber saldırı var efendim.
Elektriği kes. Herkes sistemlerini kapatsın. Bulunduğunuz yerlerdeki ana şalterleri indirin. Hemen çıkın.
Tamam, ilk mesela arkadaşlar yapılan hani güvenlik önlemlerinden, olay müdahalesinden birisi budur yani. Milattan önce kalma. Yani ona benzer işlemler arkadaşlar. Tabii ki biz de yani internetleri <laughs> kapatmıyoruz yani elektrikleri falan şalterleri kapatmıyoruz. Bizim yaptığımız şeyler daha kapsamlı arkadaşlar. Mesela saldırıdan önce risk yönetimi yapılmalı. Hackerlar nereye saldırabilirler? Açıklar keşfedilmeli. Saldırı sırasında da belirli bir düzen olmalı. Hani şunlara şunlar mesela saldırı yapıldığında bakılır ki hackerlar nereye saldırı yapıyorlar? Saldırının boyutu ne kadar? Nelerimizi çalmaya çalışıyorlar? Saldırı türleri neler? Gibi işlemler yapılır. Savunma işlemi gerçekleştirdikten sonra hani hackerları sistemden çıkardıktan sonra da hangi verilerimiz çalınmış, hasarımız ne kadar, işte maddi zararımız ne gibi dokümantasyonlar oluşturulur ve şirkete haber verilir arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar da gene bizim yaptığımız önemli işlemlerden bir tanesidir. Gelelim kötü amaçlı yazılım analizine. Kötü amaçlı yazılımların birçok türü var ve farklı işlevlere yarıyorlar arkadaşlar. Bunlara virüs deniliyor. Truva atı denilmekte. Bir de fidye yazılımı var. Tabii ki daha fazla türleri de bulunuyor. Mesela daha demin bahsettiğim solucan yazılımı falan. Buradan 3 tanesinden bahsedeyim şimdi. Virüsleri duymuşsunuzdur. Belki sistemlerinize bulaşmıştır. Virüsler arkadaşlar sistemlerinizi yavaşlatmaya çalışır. Dosyalarınızı bozar, değiştirir. Mesela en basitinden bilgisayar normalde 15 saniyede açılıyorsa sisteminize virüs bulaşmışsa belki de 2 dakikada açılacaktır veya 10 dakikada, 15 dakikada ya da hiç açılmayacaktır.
Yaşamışsınızdır belki bunları. Hoş olmayan deneyimler bunlar. Truva atı dediğimiz kötü amaçlı yazılım var. İyi niyetli bir şeymiş gibi gözüküyor ama altında kötü amaçlı bir yazılım yatar. Truva atı olayını biliyorsanız neden bu isim verdiğinizi anlamışsınızdır arkadaşlar. Gerçek hayatta geçen bu olay bu. Truva atı olayı. Hikayesinden bahsetmeyeceğim. Tarih dersi vermiyorum ben şu an burada. Gelelim son olarak fidye yazılımından bahsedelim. Bu da arkadaşlar bildiğiniz fidye isteme saldırısı. Hacker geliyor, senin sistemindeki dosyaları kilitliyor, şifreliyor. Diyor ki benim kripto hesabıma bu kadar para atacaksın kardeşim. Yoksa sana dosyaların şifresini vermem, bir daha da kullanamazsın bu dosyaları denilerek yapılan saldırı türüdür arkadaşlar. Bunlar genelde büyük şirketlere veya işte parası olan insanlara yapılır. Hackerlar zaten bunu gelip analiz ederler yani. Tabii ki hiç hoş şeyler değil bunlar. Gelelim sorularımıza arkadaşlar. Neler sormuşlar? 3 tane sorumuz var. Diyor ki ilk olarak bir ağı ve sistemlerini kötü amaçlı olaylara karşı izleyen siber güvenlik uzmanlarından oluşan ekibe ne ad verirsiniz arkadaşlar? Bir saattir işliyoruz. Security Operations Center dediğimiz kavram. Diyor ki DFIR ne anlama geliyor? Açılımını İngilizce olarak göstermemiştim. Ha, bakın şurada gördüğünüz gibi. Hatta kopyalayayım, bir daha da yazmayayım. Tamam. Diyor ki kullanıcının dosyalarına tekrar erişebilmesi için para ödemesini gerektiren kötü amaçlı yazılım türü hangisidir? Şimdi bahsettiğimiz ransomware arkadaşlar. Tamam. Gelelim üçüncü kısma. Şimdi arkadaşlar burada bankayı korumaktan sorumlu bir güvenlik operasyon merkezinin parçasıyız. Açacağım siteyi. İşlem yapacağız. Şimdi arkadaşlar SIEM dediğimiz bir kavram var. SIEM dediğimiz güvenlik bilgi ve olay yönetimi sistemini kullanmaktayız. Bu sistem arkadaşlar çeşitli kaynaklar tarafından güvenlikle ilgili bilgileri ve olayları toplar ve bunları tek bir sistem üzerinden sunar. Burada biz bu sistemi kullanıyormuşuz arkadaşlar. Mesela şifreni yanlış girdin veya sen normalde Türkiye'den bağlanıyorsun. Bir anda Çin'den bağlantı oldu. Hemen bilgilendirirsiniz arkadaşlar ne oluyor lan diye. Dahası SIEM dediğimiz arkadaş sizin davranışlarınızı inceledikten sonra diyelim normalde girmediğiniz bir saatte işinize bağlandığınızda SIEM diyor ki o kardeşim hoş geldin, sen buralara bu saatte gelir miydin deyip alışılmadık bu davranışlarını tespit ediyor arkadaşlar ve bunu size bildiriyor. Bu saatte bir işlem gerçekleşti, hani bu sen misin falan deyip. Gerçi bunları hani görmüşsünüzdür birçok, eğer güvenlik sistemleri kullanıyorsanız kendi ne bileyim mail adreslerinizde veya web sitelerinizde ya da ne bileyim Instagram, Facebook, YouTube gibi alanlarınızda kullanıyorsanız görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sorumuza gelelim. Şimdi burada Hatalı yazılımı bulacağız. Bakın kendisi gösteriyor zaten. 143 110 250 149 IP adresiyle bize bir bağlantı olmuş. Kopyalayamadım ya. Şimdi bunu keşfedeceğiz arkadaşlar. Neyse ben yazayım ya. 143 110 250 149. 43 110 250 149. Hatta kopyalayayım ben bunu. Tamam, submit edeyim. Bakın ha, kötü niyetli bir yazılım olmuş. Bakın Çin'den bağlanılmış. Hatta şehrini falan da gösteriyor. Bunları kendi sistemlerimizi kurduğumuzda da arkadaşlar hani böyle işlemler yapıp görebileceğiz. Yani çok sıra dışı şeyler değil bunlar. Eğer güvenlik kısmında çalışacaksanız bunları tek tek yaşayacaksanız. Tamam, gelelim sonraki kısma. Diyor ki bu etkinliği yani kim incelemesi lazım? Arkadaşlar tabii ki SOC yani team lideri, takım lideri yapması lazım. Bunu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi artık güvenlik duvarımızda bu engelleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bakın birkaç tane engelleme işlemi yapmışız burada. 3 tane hesap banlamışız. Artık girmesine izin vermiyoruz yani bu IP adreslerinden. Bunu da keza gene aynı şekilde yazacağız ve girmesini engelleyeceğiz. Artık bu kullanıcı arkadaşlar, bu IP adresine sahip kullanıcı giriş yapamayacak sistemlere. Bu şekilde engellemiş olacağız. Çok aşırı güvenlik bir şekli değil tabii ki. Bu daha dikkat edilmesi lazım. Kullanıcının şifrelerini değiştirmesi lazım. Güvenliğini arttırması gerekiyor. Ve yurt dışından farklı yerlerden bağlanılan işlemlerin engellenmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Hadi yazalım bayrağımızı ve dersimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu derste bu güvenlik alanının, güvenlik temellerinin ne olduğundan bahsettik. Biraz daha hani daha kolay bir eğitim oldu bu önceki derslere kıyasla, hani Linux temellerine kıyasla hafif kafanızı dinlemiş oldunuz bu sayede güzel oldu. Güvenlikler nasıl sağlanıyor? Kısaca onlardan bahsettik. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.